Çevre için sorunlar yaratmaya devam ediyor. Önümüzdeki yıllarda bu topraktan alacağınız verimi bile azaltıyor. Küresel ısınmaya bağlı olarak artan sıcaklıklar, kuraklık sorunu, beraberinde getirmiş olduğu bitkilerin gelişimindeki, verimindeki, şeker pancarının kök verimindeki, polaritesindeki düşüşler, buna bağlı artan hastalıklar ve zararlılar büyük bir oranda zarara sebep oluyor. Maalesef ki bunu şu anda ciddi anlamda ve ekonomik anlamda boyutlarıyla yaşıyoruz. Güz dönemindeki mevcut yaşanan sıcaklıklar pancarın yaşaması gereken o soğuklanma isteğini de maalesef yaşattırmıyor ve çok daha polarite bağlama, şeker bağlama oranları daha geç dönemlere sarkıyor ki neredeyse hasata yakın dönemler artık o saatten sonra da zaten polarite istediğimiz düzeye ulaşmıyor. Üreticilerimiz zaten şu anda birçok anlamda iklim değişikliğine bağlı sorunlarla ciddi anlamda mücadele ediyorlar. Artan hastalıklar var, artan böcekler var. Bunun yetiştirilmesi için kullanılan maliyetler evet ama suyun olmayışıyla kök verimi, polarite bağlaması miktarının arttırılması maalesef ki düşüyor. Eğer ciddi anlamda farklı yöntemleri, farklı sulama şekilleri, karbon emisyonunu azaltıcı faktörleri devreye sokmadığımız takdirde bölgenin pancarının kalitesi ve verimi maalesef gitgide düşüyor, düşmeye de devam edecek.
Pancarı bana.
Biraz.
Evet.
Çok iyi.
Mesela 125 dekar burası. Biz burayı 4 seferde, 5 seferde bitirirken şimdi 10 seferde bitiriyoruz. Suyumuz çok azaldı ve kuyularda çok sıkıntılar yaşıyoruz. Maliyetleri yükseltiyor. Onun gibi bir sürü şeyler var. Mesela eskiden bu kadar malzeme kullanılmıyordu. Şimdi kullanmadığın zaman olmuyor. Olmadığı için de mecbur atmak zorunda kalıyoruz. Bir şeyleri kullanmak zorunda kalıyoruz. O da yükseltiyor.
Abi eskiden yağmurlamamız yoktu mesela. Salma su yapıyorduk. Sadece eker ve kaldırırdık. Bu son yıllarda kök hastalığı olsun, yaprak hastalığı olsun, mantar hastalığı olsun, bu gibi hastalıklar çoğaldı. İklimden dolayı mı artık yoksa toprakların yapısının bozulduğundan dolayı mı bilemiyorum. Şimdi çok ilaçlama yapıyoruz. Maliyetler çok yükseldi. Kışın yağışlar olmuyor. Bu da yazın sulama zamanında bizi etkiliyor. Mesela eskiden biz kuyularımız 120 tabancaya basarken şimdi 70-80 tabancaya düştü sularımız. Yeraltı sularımız çekildiğinden dolayı.